Önden de arkadan da çeksen olur. Sıkıntı yok. Geçme, geçme.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı e, dolayısıyla bir takım etkinlikler düzenledik. Bunlardan biri de e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında pedalla etkinliği. Yaklaşık olarak iki yüz tane öğrenci, genç ve çeşitli e, kurumlardan arkadaşlarımız bu etkinliğe katıldılar. Yüksekova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü önünde başladı etkinliğimiz. Daha sonra Ziraat Kavşağı, Dağlıca Kavşağı'ndan dönüş ve tekrar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü önünde sona erdi. Yaklaşık iki yüz öğrencimizin ve diğer katılımcıların e, katkısıyla bu etkinliği gerçekleştirdik. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz ve e, son olarak da Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun.
Merhaba, ismim Hakan Zanyar. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel Cumhuriyet Bisiklet Turu yaptık. İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün hazırladığı organizasyonda yani biz yekteser olarak katıldık. Bunun organizasyonu sağladık. Güzel, keyifli bir gündü. Gelecek sene inşallah daha da güzel olacak. Herkese selamlar.
Merhabalar, ismim Ceylan Serbest. Ee, Yüksekova'da beden eğitimi öğretmeniyim. yüzüncü yılda Yüksekova'da bulunmak ayrı bir gurur. Yani çok mutluyum burada yüzüncü yılı kutladığımız için.